Evet Sayın Başkanım,
Allah aday adaylığı sürecini hayırlı uğurlu eylesin abi.
hepimiz için, ülkemiz için, milletimiz için
İnşallah Muradiye'miz için, şehrimiz için en hayırlısı olur diyelim.
çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. En derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum. bin dokuz yüz yetmiş Rize Merkez Muradiye Beldesi Yeşildere Mahallesi'nde e, dünyaya geldim. İlk ve orta öğretimimi e, Muradiye Merkez'de eğitimimi aldım. E, li, e, lise ve üniversite eğitimimi e, Rize Merkez'de ve Karadeniz Teknik Üniversitesi'nden e, üniversite hayatımı sonlandırdım. E, yirmi sekiz on iki bin dokuz yüz doksan beş yılında Milli Eğitim Müdürlüğü de e, memur olarak göreve başladım. yirmi dokuz yıllık e, memuriyet hayatımda iki bin yirmi üç yılı itibarinde Milli Eğitim Müdürlüğü'nün Tesis Müdürlüğü kadrosundan emekli oldum. Belediye Başkan aday adaylığı için bugün itibariyle müracaat etmiş bulunmaktayım. Beldemizin daha iyi, daha güzel yarınlara ulaşılması için çalışmalarımı gayretle yapacağımı buradan belirtmek istedim. Yapılmayanlar veya eksik kalan şeyleri tamamlamak ümidiyle yola çıktım. Rabbim yolumuzu, bahtımızı açık eylesin.